Herkese merhaba. 35 altın yaz. Aç. Bir.
Bir.
Bir çıktı.
Bu ne? Bu hesaba bak, çok şanslı.
Oha. Çok şanslı. Byron çıktı, şimdi de bir çıktı.
Arkadaşlar görüyor musunuz?
Bir like arkadaşlar ya. Bir like hak etmiyor mu ya?
Doğru ya.
Bir like hak etmiyor mu ya?
Yo ne güzel.
Ne güzel ya.
Evet.
Jesse kutudan da çıkmaz yani artık. Çüş ya.
Çüş be.
Çüş be.
Çüş be.
Herkese merhaba arkadaşlar. Mega kutu challenge yapıyoruz. Mega kutu challenge. <gasps> Çok heyecanlandım lan birdenbire. Yanımda bu arada Zehra ile Hamza var. Penny çıktı. Penisine vurdum. Ya abi çok güzel karakter çıkacak bu hesaba. Çünkü neredeyse bir aydır girmiyoruz. Çünkü kardeşlerimin hesabı Zehra ile Hamza'nın. Bundan zaten çıkmayacak. Mega kutudan da çıkmayacak biliyorum. Ama yani biz yine şanslıyız yani. Yani biz yine 6 yazdı.
Şans şans.
Çak.
6.
Çak Hamza. Çak çak çak.
6 yazdım.
Açıyoruz.
6 yazdım.
Şu an dans ediyoruz.
Evet.
Evet. Hop. Byron çıktı.
Gözüme vuruyorsunuz.
Byron çıktı. Byron çıktı. Byron çıktı.
Gözüm açılmak üzere.
Oh.
Oha. Byron.
Hamza Byron.
Ya Byron çıktı.
Allah'ım. Allah'ım. Sana çok şükür.
Byron çıktı.
Byron çıktı. Bay bay.
57 aboneyim diye kıskanır. Hesabımı çaldı ama bana işler mi? Ona olan ona girer. Bebeğim bebeğim ama.